Bu videoda sizlerle beraber Huawei Watch Fit ikiyi inceleyeceğiz. Daha öncesinde bu kanalda Watch Fit biri de detaylı olarak incelemiştik. Aralarında değişik güzel farklar var ama en büyük farkı ekranın biraz daha büyümüş olması. Tüm detayları sizlere birazdan anlatacağım. Şimdi gelin isterseniz videoya başlayalım. Evet, bu cihazı satın almak isterseniz aşağıya bir link bırakıyorum. Bu bir affiliate linktir. Oradan cihazı güvenle satın alabilirsiniz arkadaşlar. İlk olarak cihazın kutu içeriğine baktığımız zaman tabii ki Huawei Watch Fit ikiyi görüyoruz ve aynı zamanda bir tane de şarj kablosu bizlere sunulmuş. Bunların dışında kutunun içerisinde başka bir şey yok. İlk olarak bu cihazın tasarımından ve aynı zamanda satın alma seçeneklerinden biraz size bahsetmek istiyorum. üç tane farklı seçenek var. Bunlardan bir tanesi Active Edition. Active Edition silikon kayışla beraber geliyor. İkinci olarak gelen ise Classic Edition. Bu deri kayışla beraber geliyor ve üçüncü olan ise Elegant Edition. O da burada görmüş olduğunuz gibi gümüş bir tasarımla bizlere sunulmuş ve aynı zamanda bu paketler kendi arasında çeşitli renk seçeneklerine de sahip. Böylelikle altı farklı kombinasyonda bu saati satın alabiliyorsunuz. Yani aslında her zevke göre bir tane Watch Fit iki var desek yanlış olmaz. Kutunun üzerine baktığımız zaman Harmony O S yazılımının olduğunu görüyoruz. Yine her zaman olduğu gibi Huawei'nin yeni saatlerinde olduğu üzere, ancak bu cihaza harici olarak bir uygulama yüklenmiyor arkadaşlar. Bunun için Watch üç ya da Watch üç Pro serilerine bakıyor olmanızı öneririm. Bunun için de aşağıya linkleri bırakıyorum. Eğer o incelemeleri de izlemek isterseniz tüm detayları izleyebilirsiniz. Evet, şimdi ise gelelim tasarım detaylarına. Yaklaşık olarak otuz gram gibi bir ağırlığı var. Gerçekten çok hafif. Aynı zamanda beş A T M suya karşı da dayanıklı. Yani denize, havuza rahatlıkla girebiliyorsunuz. Ama hep yaptığım uyarıyı burada da yapacağım. Mutlaka bir tuzlu suya girdiğiniz zaman mutlaka bu saatleri sonrasında sudan geçirmenizi öneririm. Özellikle tatlı suda, musluğun altına vesaire yıkamanızı öneririm. Yoksa çünkü deniz suyu cihazlara sonrasında uzun dönem kullanımda zararlar verebiliyor. Böyle bir gerçek var arkadaşlar. Bunlara ek olarak ekranın büyüdüğünden bahsetmiştim sizlere. E bence en önemli nokta bu. Daha önce Fit serisine baktığınız zaman ekran biraz daha dar geliyordu. Band serisinden bir tık genişti. Ancak şu anda bence ideal boyuta ulaşmış gibi düşünülebilir. Gerçekten iyi bir boyutu var. Yaklaşık olarak yüzde on sekiz gibi bir büyüme söz konusu. Daha önceki ekran bir nokta altmış dört inçe sahipken şu andaki ekranımız bir nokta yetmiş dört inçlik bir AMOLED ekran. Ekranın parlaklığı ve aynı zamanda siyahlar zaten AMOLED bir ekran olduğu için gayet başarılı ve keskinliği, okunabilirliği geçerli notu veriyorum. yüzde yetmiş iki oranında bir ekran kasa oranı var ve üç yüz otuza dört yüz seksen piksellik bir çözünürlüğü de bizlere sağlıyor bu ekran. Dokunmatik kısmında hassasiyeti gerçekten başarılı, bir sıkıntı yaşamadım. Aynı zamanda menü arası geçişlerde vesairede bir takılma olmadığını da altını çizmek istiyorum. Ekran kısmında kadranlardan da bahsetmek istiyorum. Hem ücretli hem de ücretsiz farklı seçeneklerimiz var. Aynı zamanda Watch üç Pro'da da olduğu gibi beğendiğim bir diğer özelliği ise buradaki kadranı istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz ve farklı bölümleri buraya ekleyebiliyorsunuz. Normalde biliyorsunuz bu saatlerde menü arası geçişlerde böyle farklı yerlere gitmeniz gerekebiliyor menülerde bir şeyleri bulabilmek adına. Ancak burada gördüğünüz gibi genel bir kadran var. Ben bu kadranı Watch üç Pro'mda da kullanıyorum. Yine aynı arayüzde, biraz daha dar tabii ki. Ancak istediğiniz özellikleri alt tarafa ekledikten sonra Cihazı çok daha hızlı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ama tabii ki siz daha farklı seçenekli kadranlar kullanmak isterseniz Huawei Sağlık uygulamasına gidip kadranlardan güzel seçenekler var. Onlara göz atabilirsiniz. Saatin sağ tarafına geldiğimiz zaman bir tane tuşumuz var. Bu tuş üzerinden genellikle çıkış işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz ya da ana menüye geri dönüşü sağlayabiliyorsunuz. Bu tuşun hemen sağ tarafında ise hoparlörlerimiz ve saatin sol tarafında ise bir tane mikrofonumuz var. Böylelikle şunu da anlayabiliyoruz. Bu saat üzerinden gelen aramaları kabul edebiliyoruz arkadaşlar ki bu bence en önemli noktalarından bir tanesi. Aynı Watch üç Pro'da olduğu gibi burada da Huawei TruSeen beş nokta sıfır özelliğiyle beraber geliyor. Daha öncesinde Watch Fit serisinde TruSeen dört nokta sıfır görmüştük. Bu da ne anlama geliyor? Daha iyi bir sensör performansı ve daha iyi bir ölçüm performansını bu saatler bizlere sağlıyor arkadaşlar. O yüzden yapmış olduğum testlerde hem nabız hem de S P O iki testlerinde herhangi bir şekilde bir tutarsızlık yaşamadığımı da söylemek istiyorum. Cihazın performansları yani ölçüm değerleri gayet başarılı. Evet, gelelim bildirimler kısmında. En önemli fark tabii ki bu cihazda artık bir telefonla görüşme özelliği var arkadaşlar. Telefonu buradan açabiliyorsunuz ya da buradan konuşabiliyorsunuz. Karşı tarafta sesinizi rahatlıkla duyabiliyor. Siz de onları duyabiliyorsunuz. Ben buradaki performansını beğendim.
Mert merhaba, nasılsın?
İyiyim Aslı'cığım, sen nasılsın? Sesim nasıl geliyor?
İyi, çok iyi geliyor.
Seninki de gayet iyi geliyor. Bu
İyi, ne güzel. Teşekkür ederim.
WhatsApp ve bildirimler kısmına geldiğimiz zaman ise mesajları okuyabiliyoruz. Belirli bir uzunluğun üzerindeki mesajları okumak mümkün değil ya da bu mesajlara iOS üzerinden cevap vermek de mümkün değil arkadaşlar. Yani bir Apple kullanıcısıysanız burada mesajlara cevap veremiyorsunuz. Bunun da altını çizelim. Türkçe karakterlerde bir problem yok. Fotoğraf, video ve ses kaydı geldiği zaman fotoğrafsa fotoğraf, video ise video veya ses kaydı geldiyse ses kaydı. Yazılı olarak bunları bizlere söylüyor. Emojiler ne yazık ki gözükmüyor arkadaşlar. Boş bir mesaj gelmiş gibi gözüküyor emoji geldiğinde. Genel olarak bildirimler kısmı da bu şekildeydi. Beğendiğim bir noktası Spotify kontrolü bu cihazda bulunuyor. Daha öncesinde Watch üç Pro incelememi izleyenler biliyordur. O cihazda ne yazık ki bir Spotify kontrolü yok. Sadece saatin içerisinde bulunan müzik uygulamasındaki müzikleri değiştirebiliyordunuz. Ancak burada Spotify'dan bir müzik dinlediğiniz zaman burada müzik uygulamasının içerisinde farklı bir sekme çıkıyor ve oradan tüm ayarları değiştirebiliyorsunuz. Bunu gerçekten beğendim. Böyle bir özelliğin bu saatte oluyor olması önemli. Ancak niye Watch üç Pro'da yok onu da anlayabilmiş değilim. Evet, gelelim pil performansına. Pil performansı Huawei saatlerin aslında en önemli noktalarından bir tanesi. Zaten her incelemede bundan sizlere defalarca bahsediyorum. Bu saati de normal kullanımda Huawei'nin verilerine göre on günlük bir performansla kullanabiliyorsunuz. Tabii ki diğer tüm özellikleri açtığınız zaman buradaki performansı altı güne düşüyor. Burada dikkat edilmesi gereken şey, eğer buradaki Always on Screen özelliğini, yani sürekli olarak ekranda saati sürekli görebiliyorsanız, bu özelliğin açık olmasını istiyorsanız o zaman pil performansı Biraz daha düşecektir. Yaklaşık olarak beş gün gibi. Ancak ne olursa olsun beş gün ya da altı gün gerçekten iyi bir performans. Özellikle bu boyutlarda ve aynı zamanda bu kadar özelliği içerisinde barındıran bir saat olarak bence böyle bir performans gayet yeterli ve başarılı. Ve aynı zamanda hızlı bir şarj özelliği de var. beş dakikalık bir şarj ile bir günlük kullanımı bizlere sağlıyor. O yüzden böyle acil olarak bir yerlere çıkarken saatinizin pili bittiyse, şarj etmeyi unuttuysanız hemen tık diye beş dakika bunu şarja koyduğunuz zaman en azından bir gün boyunca kafanız rahat. Sonrasında da rahat rahat istediğiniz zaman istediğiniz yerde şarj edebiliyorsunuz. Kutusunun içerisinden bir şarj adaptörü çıkıyor. İşte şu arkadan oraya takıyorsunuz ve böylelikle cihaz şarj olabiliyor. Ancak ne yazık ki bir kablosuz şarj özelliği bu cihazda bizlere sunulmamış. Gelelim spor modlarına. Bu saatte doksan yedi adet spor modu bulunuyor arkadaşlar ve aynı zamanda dahili G P S de var. Önemli noktası bu. Dahili G P S özelliği sayesinde aslında telefonunuzu yanınıza almasanız bile G P S özelliği çalışıyor ve böylelikle spor rotanızı en doğru şekilde sizlere sağlayabiliyor. Bu yine önemli noktalarından bir tanesi. Demin söylediğim doksan yedi tane spor modu var. Çoğu sporu buradaki modlardan yapmadık bile diyebilirim. Özellikle buradan yürüyüş vesaire baktığınız zaman gayet tutarlı ve doğru bir rakamı da bizlere sağlıyor. Çünkü içerisinde G P S olması bu konuda gerçekten önemli. Ve aynı zamanda örnek vermek gerekirse bir koşu yapacaksınız. Koşu öncesi sizi ısınma antrenmanlarını yaptırtıyor. Özellikle siz de böyle çok bilmiyorsanız bu koşu vesaire bu tarz işleri fazla yapmıyorsanız öncesinde bir ısınma yapmak gerekiyor ki hani koşarken bir yerlerimiz, eklemlerimiz vesaire bir zarar görmesin, incinmesin. Bu tarz ısınma hareketlerinin yapıyor olması, burada gösteriyor olması önemli ve aynı zamanda spor sonrasında da eğer isterseniz soğutma hareketlerini de size gösteriyor. Böylelikle aslında tam bir spor hocası gibi davranıyor desek yanlış olmaz. Bunlara ek olarak tabii demin söyledim sizlere zaten TruSeen beş sıfır özelliği var. Bunlara ek olarak tabii ki gelişmiş sensörlerle beraber neler yapabiliyor? Tabii ki nabız ölçümü gerçekleştirebiliyor. S P O iki ölçümü gerçekleştirebiliyor. Adet döngüsünü burada bizlere gösteriyor. Özellikle kadınlar için önemli ve stres ölçümü de yine bu cihazda var. Bunlara ek olarak tabii ki uyku ölçümü vesaire bunları da yine sorunsuz olarak gerçekleştirebiliyor arkadaşlar. Şimdi isterseniz gelin iPhone üzerinden bir Huawei sağlık uygulamasına bakalım ne gibi özellikleri bizlere sağlıyor burada bu cihaz. Gördüğünüz gibi şimdi ilk olarak baktığınız zaman burada adım sayımımız var. En tepede klasik zaten Huawei sağlık uygulamasında biliyorsunuz detayları. Dışarıdaki egzersiz kayıtlarımız, sağlıklı yaşam kaydımız, kalbimiz, uykumuz, işte ağırlık yönetimi. Bunu siz manuel olarak giriyorsunuz. Tabi burada gördüğünüz gibi istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz bunları. Ancak Huawei'in tartısını alırsanız bu da otomatik olarak eşleşiyor. Onun da altını çizmek istiyorum. Demin söyledim sizlere zaten stres ölçümü de burada var. S P O iki ölçümümüz var. Deri sıcaklığı ve kan basıncı bu cihazda olmayan özellikler. Deri sıcaklığının ölçüyor olmasının sebebi aslında Watch üçü de aynı zamanda aynı dönemde test ettiğimden kaynaklı bir bu saate takıyorum, bir Watch üç Pro'yu takıyorum. Böyle olduğu zaman gördüğünüz gibi tabii ki buraya da bu özellikler gelmiş gözüküyor. Sağlıklı yaşam kısmında yani burayı beğendiğimi söylemek istiyorum. Çeşitli sizlere farklı görevler atıyor. Siz tabii bunları kendiniz seçiyorsunuz bu arada. Hani su içme hatırlatması ya da işte kilo ölçümü, nefes gibi detayları buraya yazıyorsunuz ve sizlere gün içerisinde mesela düne baktığımız zaman burada ben bunların hepsini yapmışım. Gördüğünüz gibi yedide yedi toparlamışız. O yüzden güzel olmuş. Bunları sizlere aslında böyle bir ödüllendirme sistemiyle, yani bir oyunlaştırma sistemiyle gösteriyor. Egzersiz kısmında zaten klasik bir Huawei menüsü var burada. Gördüğünüz gibi dış mekan koşusu, yürüyüş, bisiklet vesaire gibi özellikler var. Şimdi cihazlar kısmına geldiğiniz zaman ise yine bağlantı kısmında pilimizi gösteriyor. Bugün kaç adım attık, kalorimiz ne, mesafemiz ne, bunlar burada yazıyor ve sizlere demin söylemiş olduğum saat kadranları kısmı da burada yine detaylı olarak isterseniz popüler saatler, isterseniz uygun fiyatlı olanlar ya da ücretsiz ya da indirimde olanlar gibi farklı seçenekler bizlere sunulmuş. Sağlık izleme kısmına geldiğimiz zaman demin söylediğimiz işte uyku takibi, hareket algılayıcısı, sürekli kalp atış hızını izleme ya da otomatik stres testi gibi özellikler bizlere sağlanmış ve isterseniz burada S P O ikiyi de otomatik olarak açabiliyorsunuz. Oldu da herhangi bir şekilde bir düşük seviyeye düşerse burada otomatik olarak sizleri uyarabiliyor. Bu da yine önemli ve güzel noktalarından bir tanesi. Burada alarm, favori kişiler, hava durumu raporları vesaire gibi detaylar var ve aynı zamanda cihazınızı buradan da güncelleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, genel olarak baktığınız zaman hani uygulama kısmı da bu şekilde. Fiyat kısmına geldiğimiz zaman ise yaklaşık fiyatı üç bin T L bandında arkadaşlar. Cihazı satın almak isterseniz aşağıdaki linklere tıklayarak cihazı güvenle satın alabilirsiniz. Bunlar affiliate linkleridir. Tabii ki burada fiyat aralığına baktığımız zaman üç bin T L az da bir fiyat değil. Ancak vermiş olduğu özelliklere baktığınız zaman da aslında bir sürü farklı özelliği sizlere sağlıyor ve aynı zamanda içerisinde dahili G P S olması ya da üzerinde bulunan hoparlörü sayesinde telefonla görüşmelerinizi rahatlıkla yapabiliyor olmanız bence bu cihazı diğer rakiplerden ayıran özellikler arasında. Evet arkadaşlar, peki ya sizin yorumunuz ne? Bu cihaza bu fiyatı verir miydiniz? Aşağıdaki yorumlar kısmında buluşalım. Evet, bir incelememizin daha sonuna geldik. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.